Arkadaşlar selam. Bugün Terizla oynuyorum ama MCL girdim. MCL girdim pardon. MCL girdim ve solo girdim hocam. Sağ tarafta da benim takımı görüyorsunuz. MCL King ama resme bak. MCL King'in resmine bak. Ne var kardeşim, illa böyle haşmetli bir şey mi olacak? Şimdi Terizla aldım. Terizla bayağı güçlü. En son bayağı sağlam bir buff yemişti. Rakip de bize yani uygun ufaktan. Bunlara ben var ya full zırh çıksam hocam. Nasıl olur? Hemen deneyelim bakalım. Karşımızda Sun var. Çok sıkıntı olmaz lane'de. Hemen ittirelim. Bak bak, Akdeniz bu tarafta. Hemen o Akdeniz fight'ını bize kazandırıyorum. Yoldayım. Yoldayım. Şu çalıya önce girersem kimse beni görmeden. Ama Fanny var karşıda ya. Araya bir tane düz vuruş sıkıştırsam. Acaba Ghost atıp Q'yu vursam ölür müydü ya? Hiç Q'yu tutturamadım adama. Sana bir tane şey vursam ben. Arkama bile bakmam. Arkama bile bakmam. Ver o kill'i. Güzel. Bir kill aldık oradan. Bizim takım ağır kaybetti orayı ya. Biz aldık da. Umarım sıkıntılar çıkmaz oradan. Fanny. Oo hocam, Fanny 3 kill almış. Kapatalım gidelim oyunu. Fanny yüksek ihtimal bu taraflarda olacak. Geldi direkt. Fanny harbiden sıkıntı bu arada. Yani tutacak bir isim olarak bir Akai var. Ki Akai'nin tutması da kolay değil öyle. Bu kaplumbağa fight'tan da çok emin değilim. Bu lane'i itsem ben ne olur? Gerçi Ghost'um var diyecektim. Ghost'um da yokmuş. Tamam. Sağ salim ittirdik. Her an bir yerden çıkabilirler bu arada. Terizla oynamama rağmen korkuyorum şu anda Fanny'den. Takım ne yapıyoruz takım? Toplandık buraya. Kim o düşman? Düşman niye kana doymuyor? Kardeşim daha dakika 3. Bottalar, aynen bottaydı. Tamam, kaplumbağayı alırız o zaman. Güzel. Vergi olmazsa olmaz. Oğlum az alsaydın keşke. Hepsini bende kaldı. Gold durumumuz iyi. Fanny sıkıntı Fanny. Fanny dışında problem yok bu arada. Şunu keselim de. Bu da aa, kesemedim. Minyonlar rızkımızı aldı ya. Cık. Yine kaçtı, görüyor musun? Cecilion. Bir de Fanny geldi oraya, eyvah, toplar şimdi orayı. Biraz daha takımla beraber oynayabilirim aslında. O orada base atıyor, ben ona yetişemem ya. Ghost bassam yetişir miydim? Zor. Yani Fanny'e verebileceğim en büyük zarar şu anda bu. Bunu alabilirim. Bu da çok safe oynuyor. Bununla hiç takasa da girilmiyor ki. Neyse şeyini keseyim de bari kopyasını. Şey desin, kopyama bunları yapan bana neler yapar desin. Korksun benden. Artık bir zırha gidelim. Çok güzel lane ittiriyor bu arada Hero ya. Oğlum arkadakiymiş.
Sen neyim? Keseriz aslında. Keseceğim onu. Ah. İyi ultiyi bana atamadı. Tam çalıya girdim o sırada bana atamadı ultiyi. Ölmek istemiyorum. Çok gencim daha. Tamam. Dur hala buradan gitmem de tehlikeli şu anda. Ya Ghost'u var diye Cecilion oynamak istemedim. Ghost'unu bekletti bekletti dedim. Herhalde yok. Atayım dedim. Tam o sırada da Ghost attı adam. Her neyse. Tigreal'i düşürdük orada. Vallahi Feni'den de ucuz kurtulduk ha. Şansımıza şeye gitti ultisi. Ormana. Sonunda yani bir kere şu çalı benim işime yaradı. Burada bir kaplumbağa fight'ı olmuyor mu ya? Niye olmuyor? Ben güçlüyüm bayağı. Altta Sun yoktu değil mi ya? Sun nerede? Kuleye mi vursam? Yok geldi. Sun tek başına Lord'a girdi. Şey gelmezse eğer Feni ben bu Lord'u alabilirim belki. Ama öncesinde şu lane'i ittireyim. Kaplumbağayı alamasam bile en azından kule düşsün. Kalmışlar bile lan. Aa güzel tuttu. Vur şey Cecilion. Birinize kal. Tamam güzel. Ama burada bana oynuyorlar. Ya Sun bizi late game'de CT'leyecek hocam. Onu ben bir baştan söyleyeyim de. Şu an iyi güzel. Şu an havaları güzel. Kuşlar uçuyor ama late game'de başımız belada. Bu kim? Aa, öyle gel. Ana. Kesemezler ki beni. Lan benim ultim nereye gitti? Bir tane vursam. Ölür mü o? Hay şansımı ya. Ghost basıp bir tane vurmayı düşündüm ona biliyor musun? Keşke yapsa mıydım? Dur bir dakika. Arkandayım ben. Buradan asist falan kaçırmak istemiyorum. Ghost'u bastım vallahi bu sefer. Bak. Bak Ghost'um boşa gitti benim bak. Bak ellerim ayaklarım titriyor bak. Öl. Ölmedi de ya. Ölmedi diye üzülmem peki.
Vur buna. Manam yok ki ya. Tamam, güzel. Aa, şeye gitti o. Yan haritadaki kulüpe gitti. Moskova'nın ultisi. Hemen bir bez atalım. Aa, o bot lane'in hali ne? Benim artık bot lane'de oynamam lazım bu arada. Şu kalbi de atalım. Ama durumumuz bayağı iyi ya bizim. Gerçi Clint'e göre iyi değilmiş. Clint'in farmı bizden bir K kadar önde. O zaman hocam bir Ayaz mı alsak? Alalım bir Ayaz. Biraz AD kasmak istiyorum aslında. Full tank kasmak da istemiyorum. Ayaz'dan sonra bakarız ya. Ama Ayaz önemli şu an. Ayaz olmazsa olmazımız bu maç için. Ama Moskova'nın yukarıda olması lazım. Yok, takımca burada olalım. Bütün takım burada olalım. Yukarıda Lord varmış falanmış. Kulemiz gidiyormuş falan. Takımın makro oyunu sıfır.
Kuleniz yıkıldı.
İyi, çok güzel. <clears throat> Peki takımın makro oyunu mu daha kötü yoksa Cecilion'un build'i mi diyecektim. Ha, tamam, düzeltti. Kader saatini yeni bitirdi bu arada. Büyük hata. Adam AFK. Ben bunu kesmem diyecektim. Hiç triplere girmeye gerek yok. Adam öldü. Bunu arkama bakmam. Arkama bakmam. O Feni tamam, bir de dön ya.
Ulti hazır değil.
O Moskova sanırım Sun karşısında sıkıntı çekiyor. Tamam, mid kulesi de düşer buradan. Düşer değil mi? Evet. Şimdi artık yani defans almak istemiyorum. Sadece bir tane büyü direnci alacağım. Cecilion ama Cecilion da AFK gerçi. <laughs> Almaya gerek yok. Bak bir manyaklık yapıp ne alacağım biliyor musun? Bilmiyorsun tabii ki. Hemen öğren. Bunu Lord'a çaldım.
Takımın lordu katletti.
Fightlamak istiyorum aslında biliyor musun ama hata. Onu bana hazırla bakayım canım kardeşim benim. Gel buraya. Ultimi attım. Güzel baitledim bu arada. Bam! Bende kalmadı ya. Hiç o verdiğim efekte uymadı yani. Bende kalsaydı güzel olacaktı. Tamam, güzel. Oo, bir dakika bir dakika bir dakika. Ne yazıyor orada? Yanlış okumadım. Maç bitti, maske almamışım. Yeni fark etti adam.
Ezip geçti.
Niye aldın? Dekora gitmedi.
Ulti hazır değil.
Tamam ya, AFK'ları var. Benim Terizla karşısında AFK kaldı. Tamam başladı. Aa geldi geldi. Tam başlığı da bulduk derken. Tamam kule bende değil, güzel. Normalde böyle kule altına çekmelerde falan kule hep bende kalıyor. Her seferinde ama.
Buraya kadar. Geri çekil.
Cecilion geldiğine göre bir tane büyü direnci almamız şart. İnhibitör açamadık ya. Top lane'in canı az ama. Hayırdır Feni? Öleceğim pek düşünmüyorum ama. Öldüm öldüm yok. Bu kadar da abartmasay mıydık? Biraz fazla abarttı mıydık? Fazla abarttık. Kim vurmuş bize? Cecilion. <laughs> Büyü direncimiz yok ki. Adam AFK diye şey yaptım ben. Büyü direncimiz yok. Yalnız bunu bir daha yapmayalım. Maç bir anda dönebilir. Late game'leri fena değil. Cecilion Clint. Bizim de gerçi iyi de. Olsun hocam, bize yakışmayan hareketler. Doğduk, geliyorum. Finn'in hasara bakar mısın? Kaç oradan. Ghost bastı ama kaçamayacak ki hiçbir şekilde. Aa güzel kaçtı mı derken bakıyoruz. Güzel ulti, geliyorum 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 koçum. Geldim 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 geldim. Asist alayım. Kaçtı ya.
Saldırı altında. Kuleni yıktı.
Tamam, inhibitörü açtı. Gayet güzel. Bu sana oynamak istiyorum ben aslında ama. Burada şu. Dodge'ladı lan beni. Bir de kafasına vurdum. Tamam, benle kaldı. Lord almamız lazım evet. Ufaktan trollemeye başladık çünkü. Al Lord'u, gelen giden yok. Olamaz zaten, burada ben varım.
Takımın
Olmuş lan. <laughs> Gelen giden olmuş. Ghost bastım gereksiz. Flash'ını aldım şeyin. Ölmezsem sıkıntı yok. Tamam gayet worth burası. Şu ikisini çekersem eğer canımı fullerim herhalde. Lan gel gel gitme. Gitme gitme, daha karpuz keseceğiz. Gel.
Seri katil.
Ya beni bırakın, benim tek amacım canımı doldurmak. Al red sizin olsun.
Ulti hazır değil.
Bak Moskovan'a vuracak, benimle kalacak. Yok adam bekledi. Hadi gel bitirelim. Bekliyorum Akai seni. Ama bitirmemiz lazım bu arada, onu ben bir söyleyeyim.
Güzel. Şuralara ulti atsam. Boş bir ulti. Ah ya. O da bende kalaydı iyiydi. Tamam neyse güzel. Bitir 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 bitir. MCL King. Evet güzel. İlk maçı taşıdık. Ufaktan bir acaba kaybedeceğiz mi oldum ama yok kazandık. Güzel maçtı. İkinci maça devam. Hiç kaydı durdurmayayım aslında ya. Devam et. Rakip kimmiş bakayım. Diyorum. Dur gerçi rakip burada belli olmuyordu. Hemen eşleşeyim. İsmi değiştiremiyorum değil mi artık? Hazır ver. Tamam. Ben normalde böyle eşleşme sırasında asla oyunda beklemiyorum. Altı alıyorum, Instagram'a bakıyorum, YouTube'a bakıyorum. Oradan çıkıyorum, galerimde dolaşıyorum. Oradan çıkıyorum, işte haber şeylerine dolaşıyorum, haber sayfalarında. Hiç normalde böyle beklemem. Niye rakip bulmadı? Normalde rakip bulması lazımdı ya şimdiye kadar. MCL'de hemen bulmuyor mu rakip? Ya artık maç bulur musun? Herhalde bir de MCL'in son zamanlarına denk geldim herhalde. Yani rakip kalmamış olabilir. Millet çoktan oynayıp bitirmiş olabilir. Ama tamam yani bu kadar da değil hadi. Bak burada 5 kişi seni bekliyoruz. Çoluğumuz çocuğumuz evde bekliyor hadi. Ocakta yemeğimiz var hadi. O ekip simgesi ne la senin? Kapat kardeşim kapat. Şimdi şey yaptım. Nereden buldun onu ya? Bak benim dilimden anlayan birisi. Nana'yı güçlü buluyor. Ben de diyorum güçlü diye. Bence tamam artık yani bu kadar fazla. Artık eşleşsek mi? Eşleşme duası. Amin. Ya arkadaşlar durdurup eşleşsem ne olur dedim, bir şey olmaz dedi. Ben de yaptım. Bakın ne yazıyor yukarıda. Ya bir misiyeye gireyim dedim, yine başıma gelenler. 20 dakika oldu bu arada, hani bug falan sandım. Aynen eşleşen de yoktur zaten herhalde. Neyse. <laughs> Neyse. Maç böyleydi arkadaşlar. Maç değil, video böyleydi daha doğrusu. Beni buraya kadar izleyenler için teşekkür ediyorum. Sonraki videolarda <laughs> görüşürüz. Bay bay.